Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülkü ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Emma ba'd. Radiyallahu teala anna ve ankum. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min kulli şeyin halakna zevceyni leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Rabbimize değerli kardeşlerim, binlerce hamdolsun, şükrolsun. Bizlere sayısız nimetler veriyor. Verdiği nimetlere karşı şükreden kullarından eylesin bizleri. Nankör kullarından eylemesin. Değerli kardeşlerim, <clears throat> ümmeti Muhammed'e Rabbim birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin. Gazze'mize Rabbim kurtuluş nasip eylesin. Müminlere bir çıkar yol nasip eylesin. Muzafferiyet nasip eylesin. Müslümanları zalimlerin ellerine baktırmasın. Zalimlerin ellerine Rabbim düşürmesin. Kudüs'ümüzü, Mescid-i Aksa'mızı müminlerin elinden Rabbim almasın, aldırmasın Rabbim. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu her şeyi çift olarak yaratmıştır. Bakın şimdi ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle ifade eder. Ve min kulli şeyin halakna zevceyni leallekum tezekkerun. Biz her şeyden bir çift yarattık. Yani her şeyden bir erkek ve bir dişili olarak yarattık ki sebebi ne? Lealleküm tezekkerun. Umulur ki tefekkür edin. Umulur düşünürsünüz. Düşünüp de ibret alırsınız diyor. Allah Celle Celaluhu kainatta yarattığı her şeyi erkekli dişili artı negatif şekliyle pozitif negatif deriz ya, yani dolayısıyla o şekilde Çift olarak yaratmıştır. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ı da yarattı. İlk insan olarak topraktan yarattı. Cennetine koyuverdi. Hazreti Havva'yı da ondan yaratıverdi. Hatta bu konuda ayeti kerimede şöyledir. Huvellezî halakakum min nefsin vâhidetin ve ceale minhâ zevceha liyeskune ileyhâ. Huvellezî, o Allah Celle Celaluhu ki, bakın halakakum, sizi yarattı. Neden? Min nefsin vahidetin. Bak sizi tek bir candan, tek bir nefisten sizi yaratıverdi. Ve ceale minha. Ondan da yarattı zevceha, eşini de ondan yarattı. Yani sizi bir tek candan, nefisten, yani Adem'den yarattı. Adem'den de ondan da yanında hazır bulunsun diye eşi Havva'yı yaratan kimdir? Odur. O Allah Celle Celaluh'tur. Niye yarattı? Liyesküne ileyha. Yani orada onun yanında huzur bulsun diye. Bakın, onu yaratıyor, eşini de veriyor. Eşinin yanında huzura ersin diye de tek başına Cenab-ı Hak bırakmıyor. Bir başka ayeti kerime kardeşlerim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan ve ikisinden de birçok erkekler ve dişiler olarak yaratan kim? Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, ondan da erkekli ve dişili yarattı ve dolayısıyla yeryüzünü de onlarla donatıverdi Cenab-ı Hak. Yeryüzünü de onlarla donatıverdi. Dolayısıyla böyle yapan Allah'tan, Rabbinizden ne yapın? Ayet-i kerimede vettekullah, Allah'tan ittika edin. Cenab-ı Hak'tan bak sakının. Bak sizleri yarattı. Tek başınaydı Adem Aleyhisselam. Eşini de yarattı. Huzura ersin diye. Onları yeryüzüne gönderdi. Onlardan nesil çoğalsın diye erkek ve dişiler yaratıverdi. Ve dolayısıyla sizler Allah'tan ittika edin, verdiği nimetleri de düşünün, tefekkür edin. Değerli kardeşlerim. Evet, şimdi bir ev düşünün. Evlerimizi düşünelim. Evlilik nedir onu düşünelim. Bugünkü konumuz, mevzumuz dolayısıyla odur.
Muhterem kardeşler, şunu iyi bilelim ki aile, karı koca, yani aile toplumun temelidir, temeli. Temel taşıdır, aslıdır ve esasıdır. Aile ocağı neyle kurulur? Ancak evlilikle kurulur. İşte şöyle birliktelikler, şöyle beraberlikler, böyle beraberlikler. İslam gayrimeşru bir hayatı tasvip etmez kardeşlerim. İslam nikahlı şekilde helal olan bir hayatı o yuvada da çocukların cıvıldadığı, ana babanın olduğu, dede ninenin bulunduğu bir ortamı Cenab-ı Hak tasvip ediyor. Evet, aile kurumu insanın huzur bulacağı en önemli bir kurumdur. Aile kurumu sağlık ve ihtiyarlık sigortasıdır. Ve en önemlisi kardeşlerim, aile ocağının katiyen alternatifi yoktur. Bunu bilin. Yani işte şöyle yapalım, böyle yapalım da işte aileye alternatif olarak şöyle olsun. Hayır kardeşlerim. Allahu Teala'nın koyduğu kanun ilahi budur ve kıyamete kadar da bu şekilde devam edecektir. Ha, başka bir şeyler, şeytanlıklar, iblislikler yapacaklar. İşte iklim düzenlemesi bilmem neyi bilmem neyi kendilerine göre bir takım şeyler veriyor. Efendim bilmem ne gazıymış, şu gazıymış, bu gazıymış, hayvanlardan şunlar çıkmış, yapay et ilan edilsin, denge bozuluyormuş. Hepsi şeytani ve iblisçe yapılan plan programlardır. Allah başlarına çöküversin Rabbim onların kardeşlerim. Peki değerli kardeşlerim, o zaman evlilik nedir? Bakın evlilik ne öyleyse? İslam'a göre evlilik Allahu Teala'nın bakın varlığına, Cenab-ı Hakk'ın kudretine, Cenab-ı Hakk'ın birliğine delalet eden özelliklerden, alametlerden bir tanesi de evliliktir. Bakın ayeti kerime okuyacağım size. Bismillah. Ve min ayati en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten inne fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Sadakallahu azim. Bakın ve min ayatihi, onun alametlerinden, Allahu Teala'nın alametlerinden varlığına, birliğine delalet eden şeylerden bir tanesi de en halaka lekum min enfusikum ezvacen. Sizleri yaratması, sizlerden de eşlerinizi yaratması Allahu Teala'nın varlığına delalet eden Allah'ın koyduğu kanunlardan bir tanesi de budur kardeşlerim. Niye? Bakın. Çünkü liteskünû ileyha. Eşlerinizin yanında ancak insan huzura erer, huzura. İşinde çalıştı, dışarıda çalıştı, şöyle oldu, böyle oldu. Sonra evine, yuvasına döndüğü zaman en güzel huzuru, rahatı evinde bulur. Bakın, bir insanın çoluğu çocuğu da olsa, torunu morunu da olsa, belirli bir yaşa geldikten sonra gürültüyü yaşlılar, dedeler kaldıramaz. İnan kaldıramıyor bazen. Gelmeleri ben bazen öyle derim. Ya bu çoluğun, çocuğun, torunların gelmesi gerçekten çok güzel be. Çok iyi ama gitmeleri daha güzel oluyor. Niye? İşte tahammül edeyim, hani gürültüye patırtıya insan belirli bir yaştan sonra tahammül edilemiyor. Ha ben tek başıma kalayım icabında diyor ve çoluk çocuk da yine ana, baba, dede, nine diyerekten geliyorlar, gidiyorlar, hizmet ediyorlar, efendim hizmetine bakıyorlar. Çok güzel. Yani anaya babaya hizmette cenneti kazandıracak bir amel yani bakın. Hatta bundan dolayı da hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne der? Yani kimin yanında anası babası ihtiyarlamış veya anası babasından birine yetişmiş de o evlat anaya veya babaya hizmet etmek suretiyle cenneti kazanamamışsa burnu yerde sürünsün, burnu yerde sürünsün, burnu yerde sürünsün der. Ya ana gibi bir nimet var elinde, ona hizmet edemiyorsun. Baba gibi bir nimet var elinde, onu götürüyorsun efendim huzur evlerine atıyorsun. Ya onu atarsan sen de ahirette atılırsın be kardeşim. Allah'ın koyduğu nimet var elinde, vermiş sana. Bu nimetin kadri kıymetini bizim bilmemiz lazım. Peki, <clears throat> evet, işimizden gücümüzden yorulduk, eve geldik, huzura erer çünkü. Kişi hanımının yanına geldiğinde sükunete erer. Ve ceale beyneküm meveddeten ve rahmeten. Ya nikah kıyıldı, iki yabancı insan. Ya yabancı insan da nikahta keramet mi var? Evet var hakikaten yani. İki yabancı insan bir beden haline geliyor. Bakın iki yabancı insan öyle oluyor ki bir beden haline geliyor. İcabında bazen kadın kocasına kendi böbreğini veriyor. Bazen kocası tutuyorsa hanımına böbreğini veriyor.
Yani birbirlerine can verecek durumdalar. Yani bunlar yabancı idi. Nasıl oluyor da bir kimse birbirlerine böbreklerini verecek, hayatın parçasının bir parçasını ona verecek hale geliyor? Niye? Çünkü ayette ne dedi bakın? Ve ceale beyneküm meveddeten. Aranızda Allah Celle Celaluhu ne yapıverdi? O nikah sebebiyle birbirinize sevgiyi koydu, sevgiyi. Ve yabancıydınız ama birbirinize can verecek hale geldiniz. Aranıza ve rahmeten ve rahmeti aranıza koyuverdi. Dolayısıyla değerli kardeşim, iki yabancıydı ama Allah Celle Celaluhu sevgiyi ve rahmeti araya koydu. Bu sefer ne oluverdi? İkisi birbirine karşı bir beden gibi ne yaptılar? Oluverdiler. Ve fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. İşte diyor ayeti kerimede Cenab-ı Hak, tefekkür eden, düşünen kavimler, düşünen milletler için burada ibretler var. Bu ayeti düşünsünler, evliliği düşünsün, tefekkür etsinler, buradaki inceliği anlasınlar diyor Cenab-ı Hak kardeşlerim. Demek ki evlilik, eşlerin birbirlerinin yanına geldiği zaman huzura ermeleri, sükunete ermeleri ve huzura kavuşmalarıdır. Evlilik nedir? Evlilik sevgidir. Evlilik muhabbettir. Evlilik meveddettir. Evlilik şefkattir, merhamettir, rahmettir değerli kardeşlerim. Bizim kültürümüzde de evlilik nedir? Evlenmek, evet, evlenmek, murada ermek, dünya evine girmek diye telaffuz ederiz değil mi? İşte evlendiler, dünya evine girdiler deriz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, evlilik de budur. Ama muhterem kardeşlerim, <clears throat> evlilik budur da fakat her şey yozlaştığı gibi biz de kadına karşı, kadının kocasına karşı hakkını, hukukunu hep biliyoruz ama fakat İslam'dan uzaklaştıkça birbirimize düşmanlar haline geliyoruz. Ne oldu memleketimizde? Kadının beyanı esas kılındı. Bir kadın beyanı esas, ya bir kadınla beyan olur mu? Cenab-ı Hak efendim en az iki kadının şehadeti olsun, tek başına kalmasın diye yanında da bir efendim kendisi gibi olan biri bulunsun da erkeklerin arasında tek kalmasın O da onunla yardımcı olsun diyerekten hiç olmazsa en az iki tane şahidin olması gerekirken bir kadının beyanı esastır. İstediği gibi kocasını dışarı atıyor mu? Atıyor. Arabada kapının önünde yatırıyor mu? Yatırıyor. Ya bu evliliği korumak mı? Yoksa evliliği ortadan kaldırıp dejenere mi yapıvermek? Biz ne yapıyoruz ve nereye gidiyoruz? Allah'ın koyduğu kanun var. Kadın tarafından da sıkıntı varsa, erkek tarafından da sıkıntı var ise her iki tarafın ileri gelenleri bir araya gelir. Dolayısıyla bir araya toplanır, o yuvayı dağıtmamak için değerli kardeşlerim ne yapılır? Ailenin ileri gelenleri görüşülür, yuvayı dağıtmamak için efendim onu konuşturur, onu konuşturur, arayı bulurlar, yuvayı dağıtmazlar. Biz kime hizmet edeceğiz? Şeytanın yolundan mı gideceğiz? Allahu Teala'nın istediği şekilde mi hareket edeceğiz? Değerli kardeşlerim, halimiz bakın aynen şuna benziyor. Mahkumun biri cezaevinde hastalanmış. Adamı hastaneye götürmüşler, almışlar. Hastanede kalmış, ayağının birini kesmişler. Oradan sonra tek ayakla hastaneye dönmüşler. Adam cezaevinde bir daha hastalanmış. Bu sefer almış hastaneye götürmüşler. Orada da bu sefer hastanede de o bir kolunu kesmişler adamın. Bu sefer bu şekilde dönmüş. Bir ayağı yok, bir de kolu yok. Aradan zaman geçiyor bakın. Adam gene hastalanıyor. Hastaneye götürecekler değerli kardeşlerim. Bu sefer cezaevi müdürü adama kızıyor. Bakın ne diyor biliyorsunuz mu? Bana bak bana diyor. Benim gözüm senin üzerinde. Hapishaneden parça parça kaçıyorsun. Benim işin farkına varmadığımı zannetme diyor yani. Evet, biz de değerli kardeşlerim aynı şekilde İslam'dan parça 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 uzaklaşıyoruz. Allah Celle Celaluhu sanki bilmiyor zannetmeyin değerli kardeşlerim. Maalesef <clears throat> kadınlar da parça parça İslam'dan uzaklaşıyorlar. Erkekler de parça parça İslam'dan uzaklaşıyorlar. Efendim ben kendim işimi görürüm. Benim kimseye ihtiyacım yoktur.
Dolayısıyla ben kendi ayakları üstümde dururum, kimsenin kahrını çekmem ifadeleri Allahu Teala'nın hiç de hoşuna giden cümleler değil kardeşlerim. Maalesef İslam'dan ve insanlıktan çağdaşlık adına parça parça İslam'dan uzaklaşıyoruz. Fark ediliyor zannedilmesin. İşte bu asırdaki Müslümanların hali, Gazze can çekişiyor. Parça parça Müslümanlar parçalanıyor. Bombalarla efendim yüzlerce metre yukarıya bedenleri saçılıyor. 2,5 milyarlık İslam alemi baka baka günlerini geçiriyor. Gözyaşı döküyorsun. Döksen ne ki icraat olmadıktan sonra. Değerli kardeşlerim, hepimiz hesaba çekilecek miyiz? Evet, çekileceğiz. Hepimiz hesaba çekileceğiz. Tabi devlet başkanları, idareciler birinci derecede sorumluluklar kim? Onlardır değerli kardeşlerim.